Edilemediği için oldukça kısıtlı bir zamanda. Evet, devam ediyor. Sizin de kulağınıza geliyor.
Patlama sesleri devam ediyor, evet.
Evet. Evet. Her gün her gün böyle.
Siz de dikkat edin lütfen.
Aylardır gerçekten.
Güvenli bir bölgedesiniz değil mi şu anda?
Ben Donetsk'in merkezinde olmama rağmen Donetsk aylardır açıkçası her an her yere herhangi bir atış söz konusu olabiliyor. Yani burada Ruslarla Ukraynalıları ayırmak, etnik anlamda Rus ve Ukraynalıları ayırmak çok zor.
Siz olay bölgedesiniz, tam yerinden sıcağı sıcağına da aktarıyorsunuz. Bir taraftan arkadan sürekli sizinle konuşurken patlama seslerini biz çok yakından duyuyoruz.
O zaman çok daha az kişi henüz göç etmişti. Çoğu insan yeni halen halihazırda yerindeydi. Etnik Ukraynalılar dahil. İşte Herson'da da pekala kısıtlı vakitte bulunmuş olsam da hem Herson merkez hem Nova Kakhovka kenti.
Evet. Bir taraftan da arkadan patlama seslerini sürekli duyuyoruz. Bu böyle sürekli devam ediyor mu şu son dönemde?
Evet, yani şöyle ben son
Gün boyu. Gece duruyor mu?
geceleri de farklılık arz etmekle birlikte daha çok gündüz.